Merhaba herkese, ben İş Yatırım Ekonomisti Dağlar Özkan. Para Nereye Gidiyor serimizin yeni bölümüyle karşınızdayım. 27-31 Ekim haftasının verilerinden bahsedeceğiz bu bölümde. Öncelikle yabancı yatırımcıların sermaye hareketlerine bakalım. Yabancı portföy hareketinin bir miktar toparlandığını görüyoruz son veride. 1 milyar dolara yakın bir toplam yabancı girişi var. Ancak önceki haftada neredeyse bu kadar çıkış vardı. Yani genel eğilimin değiştiğinden bahsetmek zor. 4 haftalık hareketli toplam veri de pek teyit edemiyoruz yabancı yatırımcı iştahında bir değişiklik olduğunu. Bana sorarsanız yabancı ilgisi zayıf seyretmeye devam ediyor ve bir süre daha bu eğilim devam edebilir. Ancak tabii bir miktar küresel risk iştahında düzelme oldu. Hisse senedi tarafında da son 4 haftadır istikrarlı yabancı çıkışı vardı. Hani bir noktada bu hareketin tersine geçtiğini görüyoruz ve son veride hisse senedi tarafında 250 milyon dolara yakın bir giriş var. Hani önceki iki haftada daha çok para çıkmıştı. O yüzden hani bu veriye bakıp işlerin değiştiğini söylemek çok kolay değil. Devlet iç borçlanma senetlerinde de, yani TL cinsi devlet tahvillerinde de benzer bir resim görüyoruz. Önceki hafta 400 milyon dolar üzeri bir çıkış vardı doğrudan alım tarafında, kesin alım kaynaklı hareketlerde. Son veride de, yani 27-31 Ekim haftasında da bu rakamın biraz üzerinde bir yabancı girişi var kesin alım tarafında devlet iç borçlanma senetlerine. Dolaylı alım kaynaklı harekette çıkış görüyoruz. Dolayısıyla resim çok da pozitif değil. Eurobond tarafında da benzer bir tablo var. 2 haftadır çıkış vardı. Son veride 400 milyon dolara yakın bir yabancı yatırımcı girişi var gibi gözüküyor. Ancak bu giriş tamamen ihraç kaynaklı. İkincil piyasada anlamlı bir hareket olduğunu sanmıyorum. Zaten veriyi ihraç eden kuruluşa göre ayırdığımızda girişin tamamen finansal aracı kuruluşların Eurobondları üzerinden olduğunu görüyoruz. Hani burada yeni bir ihraç var muhtemelen. Genelde zaten finansal aracı kuruluşlar tarafında pek büyük hareketler olmaz. O anlamda da şaşırtıcı. Hani yeni bir ihraç oldu muhtemelen. Ama bunun dışında şirket ve bankaların Eurobondlarına baktığımızda o tarafta ikincil piyasa hareketinde yabancı çıkışı var. Dolayısıyla hani bu harekette bir sonraki haftanın verisine geldiğimizde muhtemelen sönümlenmiş olacak. Yabancı hareketini incelediğimiz varlık gruplarının sonuncusu özel sektör tahvili. Bu tarafta son 4 haftadır istikrarlı çıkışlar var. Son veride de 40 milyon dolar bir çıkış görüyoruz. Hani bu rakam ÖST piyasası için nispeten önemli bir çıkış ama Türkiye'de sermaye piyasalarının geneli için çok ufak bir rakam. Yabancı portföy tarafını özetlemek gerekirse bir nebze bir olumlu düzeltme emareleri olsa dahi bence işte hala zayıf.
Yabancı yatırımcı bir süre daha temkinli olacaktır diye düşünüyorum. Yerleşik yatırımcıların sermaye hareketlerini inceleyelim. Yine 27-31 Ekim haftasından bahsediyoruz. Söz konusu dönemde döviz tevdiat hesaplarında 800 milyon dolar civarı bir artış var. Burada altın fiyatları ve pariteden arındırarak akım veride dövize yönelim var mı ona bakıyoruz. Sonuç olarak var gibi gözüküyor. Özellikle tüzel kişiler değil gerçek kişilerin hareketi daha önemli ve o tarafta 700 milyon dolar kadar bir döviz hesaplarında büyüme görüyoruz. Ancak veriyi incelediğimizde bu 700 milyon dolarlık hareketin tamamen altın kaynaklı olduğunu görüyoruz. Yani yabancı paraya değil, altına bir yönelim var. Altının küresel olarak popüler olduğu bir dönemde çok şaşırtıcı değil. Hani dolayısıyla biraz daha veri görüp hani gerçekten mevduat tarafında bir dolarizasyon var mı? Bunu daha iyi test etmek lazım. Merkez Bankası da son dönemde yabancı para mevduatlara pek bir yönelim olmadığına yönelik bir analizde bulundu. Yani biraz daha verilerin birikmesine bakmak lazım. Portföy tercihlerinde olumsuz bir değişiklik var mı diye. Ama hani altına yönelim olduğu kesin. Tabii resmi TL tarafından da teyit etmek lazım. KKM dışındaki TL vadeli mevduat hesaplarındaki değişime baktığımızda son veride 74 milyar liralık bir gerileme görüyoruz alakalı hesaplarda. Ancak ay içi döngüde çok oynaklık olduğu için ben bu veriye 4 haftalık hareketli toplamla bakmayı tercih ediyorum. Öyle baktığımızda TL mevduat yatırım eğiliminin zayıf olduğunu teyit edebiliyoruz. Yani önceki dönem ortalamasının altında bir TL vadeli mevduat hesabına yatırım yapma davranışı var. Üstelik burada gerçek kişilerin eğilimi önemli ve de son veride gerçek kişilerin TL vadeli mevduat hesaplarındaki gerileme oldukça belirgin. Ancak bütün bunlara rağmen bankacılık sistemindeki mevduat paylarında son veride bir bozulma yok. Döviz mevduatın payı %39,4'e geriliyor. Önceki haftaya göre küsuratta biraz aşağıda. TL payı %60,1'e yükseliyor. Ve de hani bu TL payı %60 civarında uzun süredir seyrediyor. 2016'dan bu yana da en iyi rakamlar bunlar. Dolayısıyla bu tarafta çok endişelenecek bir konu varmış gibi gözükmüyor. Yani yerleşikler biraz altın almak dışında pek de dolarize olmuyorlar gibi. Üstelik içinde bulunduğumuz dönemde kur korumalı mevduatın yavaş yavaş yok olduğunu görüyoruz. Son verilere göre bankacılık sistemindeki KKM payı yarım puana kadar inmiş durumda. Diğer yandan borçlanma araçları tarafında bir miktar bir dolarizasyon emaresi var. Burada Eurobond yatırımlarının arttığını görüyorum. 700 milyon dolara yakın bir Eurobond alımı olmuş yerleşik yatırımcıların. Ancak bu rakam muhtemelen demin de bahsettiğim finansal aracı kuruluşların ihracı kaynaklı bir birincil piyasa hareketi.
Ve de verinin detayına baktığımızda bu alımı tamamen yatırım fonlarının yaptığını görüyoruz. Gerçek kişilerin ya da şirketlerin herhangi bir Eurobond alımı yok gibi gözüküyor. Diğer yandan Türk lirası cinsi devlet iç borçlanma senetlerinde yerleşik yatırımcının çıkış yaptığını görüyoruz. 10 milyar liranın da üzerinde bir çıkış. Son önceki haftanın verisinde de bir nebze zayıflama vardı. Ama artık uzun zaman sonra kayda değer bir çıkış var. Verinin detayına indiğimizde emeklilik fonları, yatırım fonları ve sigorta şirketlerinin bu satışta pay sahibi olduğunu görüyoruz. Hane halkı devlet tahvili almaya devam ediyor. Yani o tarafta işler biraz daha iyi gidiyor gibi ve de bence önemli olan hane halkının sağlıklı ve istikrarlı bir tahvil talebi olması. Çünkü yatırımcı tabanına dair algıları daha iyi gösteren bir indikatör. Bu anlamda biraz daha veri görmek lazım burada. Tahvile yatırım eğilimi bitti mi, bozuldu mu? Buna dair net bir şey söyleyebilmek için. Özel sektör tahvili tarafında ise yerleşik yatırımcıların istikrarlı alım eğiliminin sürdüğünü görüyoruz. Üstelik son veride hane halkı da biraz ÖST alıyor. Önceki haftalarda pek böyle bir hareket yoktu. Bunun da altını çizelim. Sonuç olarak hane halkı devlet tahvili almaya devam ettiği için borçlanma araçları portföyündeki ağırlığı artmaya devam ediyor. Eurobond ve döviz cinsi sukuk ağırlığı ise %51 civarına geriliyor. Tabii buna tüm yerleşik çekirdek yatırımcı gruplarını katarsak emeklilik fonlarındaki hareket sebebiyle burada bir gerileme görürüz devlet tahvili payında. Hane halkı payı son veride artmaya devam ediyor. Hani sanki artık zorlandığı, zorlanacağı seviyelere yaklaştık gibi. Hani bundan sonra biraz daha borçlanma araçları tarafında döviz cinsi varlık öne çıkabilir diye düşünüyorum. Menkul kıymet yatırım fonlarına baktığımızda ise döviz cinsi fonlara 10 milyar liralık bir giriş olduğunu, para piyasası fonlarındansa 10 milyar lira çıkış olduğunu görüyoruz. Diğer fonlardan da bir 5 milyar liralık çıkış var. Döviz tercihinin mevduata kıyasla burada daha net olduğunu görüyoruz. Para piyasası fonlarındaki hareketin tabii ay içi döngülerden yoğun şekilde etkilendiğini biliyoruz. Dolayısıyla orada veriye 4 haftalık hareketli toplamla baktığımızda aslında sanki bir miktar toparlanma var. Yani Eylül ayında olduğuna kıyasla biraz daha toparlanma var gibi. Özellikle Eylül ayının ilk yarısıyla kıyasladığımızda daha iyi bir tablo var. Belki Kasım boyunca da burada ilgi nispeten kuvvetli gidebilir. PPK toplantısı olmayacağı, dolayısıyla faiz indirilemeyeceği için. Ancak önümüzdeki dönemde artık haftalık olarak çok kuvvetli para piyasası fonu girişleri görmemiz daha zor gözüküyor. Bence hala reel faiz alanı açısından mantıklı yatırım araçları, portföyde büyük bir ağırlık tanınmaya devam edilmeli para piyasası fonlarına. Yerleşik yatırımcının varlık gruplarından da bahsettik. Mevduat tarafında biraz karışık bir tablo var. Altın dışında pek bir dövize yönelim yok. Ama TL cinsi vadeli mevduat yatırımı da olmadığını, oranın da zayıf olduğunu görüyoruz. Borçlanma aracı tarafında Eurobond biraz öne çıkmış ama devlet tahvilinde de en azından hane halkı konumlanmaya devam ediyor. Fon tarafı demin anlattığım gibi döviz yatırımın biraz daha öne çıktığı bir alan. Şimdi Merkez Bankası rezervleri üzerinden paranın nereye gittiğine bakalım. Elimizde en son 5 Kasım gününün verisi var. Rezerv verisini 1 Eylül'le kıyaslamayı seviyorum. O günden bu yana ne yönde değiştiğine bakıyorum. Hani hem o dönemde ufak bir siyasi şok var, hem de altın fiyatlarının henüz o son yükselişi yapmadığı bir dönemde. Dolayısıyla karşılaştırma yapmak için iyi bir başlangıç noktası. 5 Kasım 1 Eylül arası brüt rezervdeki değişime baktığımızda 4 milyar dolar arttığını görüyoruz. Ama bu biraz yanıltıcı. Aslında sermaye hareketlerinin, Merkez Bankası'nın döviz müdahalelerinin ve de dış ticaret dengesinin kümülatif etkisi olumsuz olmuş ve de altın fiyatlarındaki yükseliş burayı maskelemiş. Swap hesaplarındaki değişimi ve altın fiyat hareketini dışladığımızda aslında brüt rezervlerde söz konusu dönemde 11 milyar dolarlık gerileme olduğunu görüyoruz. Ama Merkez Bankası'nın net döviz pozisyonu daha önemli, daha iyi bir gösterge. Böyle baktığımızda da ham veride 6,5 milyar dolarlık bir gerileme var aynı dönemde. Altın fiyat ve swap etkileri düşülmüş veride 21 milyar dolarlık bir gerileme var. Yani dolayısıyla aslında hala 1 Eylül'e kıyasla anlamlı bir kayıp olduğunu söyleyebiliriz. Aslında Merkez Bankası mevcut kur politikasını sürdürmek için ciddi bir müdahalede bulunmuş gibi anlıyorum. Peki rezervin seviyesi nerede? Yani dediğim gibi Merkez Bankası'nın swap hariç net döviz pozisyonunu incelemek daha anlamlı. Böyle baktığımızda son verinin 42 milyar dolar civarında olduğunu görüyoruz. Ve son birkaç günde hani nispeten yatay seyrediyor. Çok sert oynamalar olmuyor diyebiliriz. Aslında rakam 50 milyar doların biraz üzerine çıkmıştı altın fiyatlarında yükselişle. Sonra altın fiyatları normalleşince 40 milyar dolar civarına geri geldi. Son günlerde de fazla bir değişim olmuyor. Peki rezerv seviye olarak baktığımızda ne görüyoruz? Swap hariç net döviz pozisyonu Merkez Bankası'nın 42 milyar dolar. Bu kendi başına kötü bir seviye değil ama hani altın fiyatlarındaki yüksek düzeylerin etkisi olduğunu hatırlamak gerekiyor. Yani aslında 1 Eylül'deki altın fiyatlarıyla kalmış olsaydık şu an net döviz pozisyonu muhtemelen 27 milyar dolar civarında olurdu.
Ama yine de son günlerde hani büyük bir bozulma yok. Altın fiyatları da nispeten daha istikrarlı seyrediyor son geri çekilmenin ardından. Dolayısıyla bu rezerv verisi ne çok iyi ne kötü diyebiliriz. Önümüzdeki günlerde bence çok kuvvetli seyredemeyecek. Dış dengenin biraz bozulduğunu görüyoruz. Cari açığın mevsimsel olarak arttığı aylardayız. Hem de bir miktar ithalat, ihracat dengesi de son veride beklediğimizden kötü geldi. Yani önümüzdeki dönemde biraz daha rezerv kaybı görebiliriz. Ama çok kritik seviyelere ineceğimizi sanmıyorum. Bu haftanın sunumu bu kadardı. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.